İkinci ayın sonuna geldiğimiz canavar hareketlerde gelin hafta birincilerini tekrar hatırlayalım ve ayın birincisi kim olacak görelim.
Evet arkadaşlar, Ağustos ayının en iyi videolarıyla karşınızdayız. Ve M-Star bu haftanın, bu ayın daha doğrusu en iyi videolarından biri olmayı hak etti. Birinci olarak ve şu anda görüyorsunuz. Evet Beril'cim, ne düşünüyorsun M-Star hakkında?
M-Star hakikaten el ve klavye koordinasyonunun yüksek olması gereken bir oyun. Burada da gördüğümüz şey o aslında. Kendisi 183'tü sanırım, 186 mıydı?
Evet, 183.
183'e kadar yüksek bir komboya çıkıyor ve hızlı ritimli bir şarkıda çıkıyor. Ve gördüğün gibi zaten ekranda artık ben takip edemiyorum gözlerimle. O bir yandan klavyeye basıyor, bir yandan space'e basmak zorunda burada. Falan böyle kendini aşmış durumda. Şu anda 47'de.
Otomatiğe bağlamış yani.
Yani baksana şey gözükmüyor. Hiçbir şey gözükmüyor. Ne yaptığını bilmiyorum ben şu anda.
Bu biraz Dance Central'ın Kinect'sizi gibi, sanki klavyeli versiyonu gibi.
Evet.
Evet.
Guitar Hero konseptiyle kavrulmuş.
Çok da eğlenceli bir oyun aslında. Güzel şarkıları falan var. Dediğim gibi ritmi yüksek bir şarkı için gerçekten zor yapması. O yüzden arkadaşı tebrik ediyorum. Özellikle şu arkadan geçen halkalar mesela. O halkalarda space tuşuna basılı tutmanız lazım. Bir yandan tuşlara basmanız lazım. Gerçekten koordinasyon istiyor. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Birinciliği de hak etmiş dolayısıyla.
Evet, aynı zamanda da bize pek fazla gönderilen bir oyun değil M-Star.
Evet.
O açıdan da biraz farklı diyebiliriz arkadaşlar. Onun dışında yine bir başka haftanın birincisi olan Battlefield videosu var arkadaşlar. Arkadaşımız burada hatırlarsanız herkesin arkasından kestirme farklı bir yoldan ulaşarak herkesi orada harcamıştı, adeta tek başına bir ordu gibi tüm silahlarını tüketip mümkün olduğunca çok düşman öldürmüştü. Ve bizlerden de hani haftanın birincisi olarak ödül kazanmıştı. Birincisi olmuştu ve görüyorsunuz arkadaşlar, C4'ler işte olsun, otomatik silahlar olsun, pistol olsun, üstünde ne varsa hepsini kullanıyor arkadaşımız ve sağlam bir kill streak'e ulaşıyor orada. Bu da <clears throat> sanıyorum ki ikinci haftanın birincisiydi. Bunun ardından ise Counter Strike Go var arkadaşlar tekrardan. Hatırlarsanız bu arkadaşlar Team Deathmatch modunda haritanın ortasına geçerekten yaklaşık 16-17 kill'e ulaşıyordu tek başına. Ve
Ki haritanın ortası da zor bildiğim kadarıyla. Orada durmak.
Yani her yerden adam gelebiliyor.
evet, her taraftan, iki taraftan da gelebiliyor ki zaten takım arkadaşlarını da vuruyordu.
Evet.
Bunu da o şekilde bahsetmiştik arkadaşlar.
<laughs>
Ve son haftanın birincisi ise Battlefield 4'tü arkadaşlar. Hatta Battlefield 4'ün Only in Battlefield serisine gönderilmiş bir videoydu kanalımızca. Ve ilk baştan helikopter pilotunu vurup, tabi daha öncesinde tankı C4 ile patlatıyordu ve arkasından helikopter pilotunu vuruyordu.
Tankı.
Düşen helikopteri alıp düşman jipini patlatıyordu ve gayet güzel bir şekilde düşmanın tüm araçlarına zarar vererekten güzel bir <laughs> evet, al onu trailer'a koy zaten, o şekilde bir videoydu.
Oyunun tanıtım videolarını andıran bir sahneydi.
Bunlar arkadaşlar haftaların Ağustos ayının haftalarının en iyi videolarıydı.
Ve aralarından Battlefield 4'ü seçiyoruz arkadaşlar. Helikopter, tank ve jiple patlataraktan bizlere bir trailer keyfi yaşatan arkadaşımızı ayın birincisi seçiyoruz. Ağustos ayının birincisi olarak da bizden istediği bir oyunu kazanmış oldu kendisi.
İşte kazananımız. Kendisi Ağustos ayının birincisi olmakla kalmadı, aynı zamanda bizden istediği oyunu kazandı. Eğer benim de canavar hareketlerim var diyorsanız videolarınızı çekin ve bize gönderin. Detaylı açıklamayı her zaman olduğu gibi videonun altında bulabilirsiniz. Herkese iyi oyunlar.
Down. And likewise, you need friendship. It's from us up but I see lately things have been changing. You have goals.